Herkese merhaba, ben Serhat. Arkadaşlar ben bir Avrupa ülkesi olan Litvanya'da, ayrıca Avrupa Birliği ülkesi olan Litvanya'da Kaunas Teknoloji Üniversitesi Havacılık Mühendisliği hazırlık sınıfındayım. Gerçi hazırlığı bitirdim sayılır. Hazırlığı bitirdikten sonra havacılık mühendisliği tamamen geçiş yapacağım. Şu an yaz tatilindeyiz. Yaz tatilinde sayılırız. Ben buraya koronavirüsün başladığı bir iki ay sonrasından buraya geldim. Daha önce aslında gelecektim de buraya işte ne bileyim virüs sorunundan dolayı, değişik ailevi meselelerden dolayı, işte diğer sorunlardan dolayı biraz geç gelmek zorunda kaldım. Ancak şu an buradayım. Üniversiteye Mart ayında, daha doğrusu Litvanya'ya Mart ayında giriş yaptım. Üniversiteye de hemen 2-3 gün sonra başladım. Üniversite başladıktan 3-4 hafta devam ettim üniversiteye. Yani gitmeye devam ettim. Ondan sonra virüs Avrupa Birliği'nde iyice yayılmaya başladı. Türkiye'ye de buradaki sanırım ilk vaka görüldükten sonra Türkiye'ye virüs vakası bir hafta 10 gün sonra görülmeye başladı. Yani işte sonra işler çok kötüye gitti. Buraya işte karantina ilan edildikten sonra bir ay sonra tekrar dersler başladı. Online eğitimlere başladık. İşte dil eğitimleriydi ağırlıklı. Haftada işte bir 3-4 gün, evet 4 gün, 4 gün işte ders işliyorduk. Diğer günler boşluk, yani günde de azami bir saat derse devam ediyorduk. İşte çok şükür büyük bir sıkıntı olmadı çünkü hazırlık sınıfındaydık. Yani zaten hazırlık sınıfında başlangıçta 4 kişiydik. Sonra bu 3'e indi, sonra 2'ye indi. Biz 2 kişi bir Lübnanlı arkadaşla devam ettik. İkimiz aksatmadan derslere girdik ve sonuna kadar devam ettirdik.
Sonra yaz tatili işte Haziran'a girdikten sonra yani bu aydan önce A2 sertifikalarımızı aldık. B2'yi almamız gerekiyordu. Olmadı çünkü dediğim gibi virüs sıkıntısı vardı. İşte online eğitimlere gittikten sonra A2 sertifikasını aldım. Şu an dilimin A2 üstü olduğunu düşünüyorum. Yani B seviyesinde, belki onun da üstündeyim. Yani daha önce geldiğimde çünkü anlıyordum. Evet, daha öncesinde film falan izliyordum. İşte oyun moyun oynuyordum. İngilizce dilinde yazabiliyordum ama konuşamıyordum. Şimdi gayet iyi konuşabiliyorum. Yani bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Gayet dersler de çok iyi. Öğretmenimiz çok iyiydi. Buraya kendim buldum. Herhangi bir destek olmadan, yani kimse şey olmadan buldum ama tavsiye sonucu buldum. O kadar da yani yoğun tavsiyeler değildi ama işte birkaç kişi, arkadaşlar olsun, hocalar olsun tavsiye ettikten sonra burayı keşfettim. Daha önce aslında hedefim Polonya'ydı. İşte bu döviz sıkıntısından dolayı Polonya'ya gidemedim. Daha doğrusu gidebilirdim de yani sıkıntıya daha çok girerdim. Türkiye'de bir üniversite kazandım. İşte ismini belki sonra söylerim yani daha çok video çekeceğimi düşünüyorum. Yani burayı sevdim. Küçük bir ülke. Zaten yaşadığım şehir de küçük bir yer. 300 bin nüfusu falan var. İşte o kadar da kalabalık bir ülke değil. Gürültü yok. Yani insanlar birbirine saygılı. Zaten eğitim seviyesi yüksek bir ülke. Geldim üniversite Kaunas Teknoloji Üniversitesi. Kauno Technologikos Universitetas diye geçiyor ülkenin Litvanca kendi dilinde. İngilizce'de Kaunas University of Technology olarak geçiyor. Dediğim gibi kendim başvuru yaptım. Evraklar, her şeyi topladım. Kendim hallettim. Ama geldikten sonra çok iyi bir şirketle tanıştım. O şirketin ismini videoya eğer imkan bulursam koyacağım. Yani o şirketle konuşmanızı size de tavsiye ediyorum. Gayet iyi, işleri çok iyi yapıyorlar. Bunu böyle düşünüyorum. Çünkü diğer şirketler daha çok Laf kalabalığı yapıyor. Yani ne bileyim hani Türkiye'den gönderiyor öğrenciyi. İşte kendisi buralarda değil. Yani diyelim ki İngiltere yolluyor, Polonya yolluyor ama kendisi hiçbir şey orada yok. Üniversitenin içinde de hiçbir iletişim kurduğu şirketten biri yok ama öğrenci yolluyor oradan. Sonra işte alıyor 2000 euro, 3000 euro ya da sterlin her neyse. İşte öğrenciden parayı alıyor sonra ilgilenmiyor. Dediğim gibi bu söyleyeceğim şirket eğer istiyorsanız, kendinize güvenmiyorsanız, yani ne bileyim ya da küçüksünüz, aileniz yaşınızdan dolayı işte tedirginse o şirketle iletişim kurabilir ve yani güvenebilir. Bir problem olacağını düşünmüyorum. Ki buraya geldim işlerini çok iyi yaptı. Yani oradan işte havaalanında karşılama olsun, işte diğer okulla görüşmeler olsun, işleri halletme olsun, çabucak hızlı bir şekilde halletme olsun. Genelde çok başarılılar. Dediğim gibi işte size kalmış artık. Sizin kendi bileceğiniz iş. Yani böyle işte üniversite binaları çok iyiydi. Yani ben sosyal bilimler binasının olduğu merkez biraz uzak buraya. Orada eğitim görüyordum ilk 3-4 hafta boyunca. Sonra işte kapandı. Şu an yurttayım. İşte fazla bir yere gitmiyorduk. İçeride <laughs> oturmaya alıştık biraz. Yani markete falan sıklıkla gidiyoruz. Ara sıra işte merkeze doğru gidiyoruz. Kafe falan. Dediğim gibi ülkeyi çok fazla gezme şansı bulamadım bu yüzden. Yani virüs bu şehirde bitti diye öğrendim. Hatta sanırım ülkede de bitti. Yani bir sıkıntı yok şu an bu konuda. Zaten dediğim gibi nüfusu az bir ülke. 2 milyon, 2,5 milyon, 2 milyon 800 bin falan. Yani zaten karantina koşullarını kendileri uydu. Kurallara kendileri uydu. Şöyle diyebilirim. Daha sonra işte size video falan çekeceğim üniversite bölümlere başladığım zaman. İşte yurt odalarını gezeceğim. Genelde memnunum yani yurttan. Üniversiteden kendisinden de memnunum. İlla ki öğretmeye çalışıyorlar yani. Öğretmeden bıraktıkları yok. İlla ki bunu öğreneceksiniz diyorlar. Yani ben kendim öyle gördüm. Öğretmenimiz, dil öğretmenimiz gayet ilgileniyordu bizim. Zaten dediğim gibi iki kişiydik. Daha ne diyebilirim? Yani gayet fiyatlar uygun. Ben yani ilk başta okula vereceğiniz ücret 2100 euro.
Eğer yarı yıl İngilizce hazırlık okuma ya da 5 ay mıydı bilmiyorum artık. 700 euro falan ücreti. İşte 1200 küsür euro da okulun kendi ücreti. 100 euro da sanırım, evet 100 euro da başvuru ücreti. Bunu ödedikten sonra işte diğer işlemleri okulla iletişim koordinatörünüz size söylüyor. Zor bir durum yok ortada. İsteyen benimle iletişim kurabilir bu konuda eğer yardım istiyorsanız. Instagram hesaplarım var. Bu konuda size destek olabilirim her türlü yani. Dediğim gibi o şirketin de ismini koyacağım aşağı. Artık hangisini tavsiye ediyor, hangisini tercih ediyorsanız bu sizin bileceğiniz iş. Zaten Türkiye'de sınavlar birkaç gün sonra olacak. Sınava gireceklere şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah istediğiniz bölümü, istediğiniz üniversiteyi seçerseniz, kazanırsınız. Hayallerinize çabucak ulaşırsınız inşallah. Yani üniversite hayatı güzel bir hayat. Çok iyi. Yani eğer de bölümünüzü severseniz, istediğiniz yere gelirseniz daha çok, daha çok güzel oluyor. Daha iyi bir duygu, daha güzel bir duygu. Size tavsiye ediyorum yani buraya gelmeyi düşünüyorsanız tavsiye ederim. İyi zaten bir hedefiniz varsa muhakkak gelin. Şimdilik diyeceğim bu kadar. Daha çok video çekmeyi düşünüyorum. Sizi bilgilendirmeye yardımcı olma amacıyla. İnşallah her şey olur. Bu ilk videom. Yani eğer bir hata yapmışsam, yani bir problem yaşandıysa kusura bakmayın. Bana dediğim gibi tekrar iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik diyeceğim bu kadar. Tekrardan başarılar. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.